Değerli dostlarım merhabalar. Tekrar yeni bir video ile karşınızdayım. Bir önceki videomu izlediyseniz orada bahsetmiştim. Masa ve sandalyelerimize renkli koyu meşe ahşap koruyucu uygulayıp yeni bir görüntü kazandırıyorum. Bundan sonraki çektiğimiz videolarımızın kalitesi büyük ölçüde 4K olacak şekilde ayarlamaya çalışacağım. İyileştirme çalışmalarım hızla sürüyor, bilginiz olsun. Kısmetse sizlere daha kaliteli içerikler sunmak istiyorum. Hep beraber göreceğiz. Bu arada lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenin arkadaşlar. Desteklerinize gerçekten çok ihtiyacım var. Ne kadar çok etkileşimimiz artarsa kanalımızın büyümesi ve tanıtılması bir hayli iyi olacaktır. Şimdiden destek olan tüm kardeşlerime sonsuz teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Haydi videomuza devam edelim. Bakalım nasıl yapıyoruz. Lambrilerin aralarını 2 numara kestirme fırçası ile yapıyorum. Sallanan sandalyenin ilk önce alt kısmına ahşap koruyucu uygulayıp ardından üst kısmına geçiş yapacağım.
Dostlarım, sonuçtan çok memnun kaldım. Görsel olarak oldukça tatmin edici görünüyor.
Arkadaşlar, şu an bu videonun içerisindeyseniz kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Yakın zamanda güzel içerikler gelecek. Aman gözünüzü seveyim, takipte kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.